Evet, akşam üzeriydi. Anlıyorum. Tamam, teşekkürler. Nevra Hanım, klinikle konuştum. Kemoterapiye de gitmemiş bugün.
Al işte. Kesin bir iş geldi bu adamın başına.
Yavuz.
Anne, abi. Yok mu bir haber?
Yok, kemoterapiye de gitmemiş.
Abi sen nasılsın?
Bu durumda mı? İyi değilim be Çınar, iyi değilim.
Nevra Hanım, polise haber verelim isterseniz.
Ya aklıma kötü şeyler getirmek istemiyorum ama babam hiç böyle yapmazdı anne. Eda, ara polisi.
Hayır, ben artık fidyecilerden falan haber bekliyorum. Bunun başka bir açıklaması kalmadı yani.
Saçmalık.
Kötü düşünmemeye çalışın Yavuz Bey.
Kötü şeyler düşünmeyecek halim kaldı.
Tamam, sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Polisten de bir haber çıkmıyor. Hastanelerde de kayıt yok.
Ayşegül'ün bu olanlardan haberi yok galiba, gelmedi de.
Haberdar anne. De ben orada kalmasını istedim. Aramam lazım Ayşegül'de.
Alo.
Alo canım. Nasıl? Nasıl geçti ameliyat?
Ameliyat bitti de biz hala İsa'yı göremedik.
İyileşecek inşallah. Merak etme. Ayşegül sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Babam. <clears throat> Bulamıyoruz yani. Yok. Ortada yok.
Hala mı çıkmadı?
Hayır, hiçbir haber çıkmadı. Aklımıza gelen her yeri de aradık. En son polisi aradık. Ama yok yani. Biz biraz korkmaya başladık.
Tamam, geliyorum ben.
Yok yok, hayır. Sen dur orada, İsa'yı bekle.
Çınar, geliyorum.
Ayşegül de geliyor.
Nihayet.
Oh.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi değiliz.
Ya, koskoca adam nereye gidecek? Çıkıp gelir birazdan.
Yani biz boşuna mı paniğe kapılıyoruz Ayşegül, onu mu demek istiyorsun?
Hayır Nevra Hanım. Moral vermeye çalışıyorum. Hani böyle durumda insanlar birbirlerine verirler ya.
Annemin sinirleri bozuldu biraz, kusura bakma, endişeli.
Yok yok, ben de biraz sert çıktım, özür dilerim.
Sinirler bozuldu.
Normal. Ya babam belki kafasını dinlemek istemiştir. Kemoterapi beni çok yordu diyordu.
Haber vermeden bu kadar uzun zaman kaybolmazdı babam. Aklıma kötü şeyler gelmeye başladı Ayşegül.
Getirme. Bir şey olmayacak.
Babam geldi, babam. Buyurun, buyurun memur bey.
Günaydın efendim. Sadık Saygıner'in yakını mısınız?
Evet.
Eşiyim ben, buyurun.
Kusura bakmayın. Bunu söylemek çok zor ama maalesef eşiniz hayatını kaybetti.
Biliyordum, biliyordum. Allah kahretsin. Biliyordum, biliyordum.
Peki nasıl? Nerede?
Aracında bulundu, elinde bir silahla.
Baba. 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 Aklım almıyor ya. İnanamıyorum ya. Aklım almıyor. Babam bunu nasıl yapar?
Devran Hanım, bir şeye ihtiyacınız var mı? Doktor çağıralım mı? Ya da bir sakinleştirici falan ister misiniz?
Gerekmez.
Abi. Abi bak hepimiz perişanız. Ama biz oğullarıyız. Kendimize hakim olmamız lazım, dik durmamız lazım. Hele sen. Bak kendini bu kadar koyuverirsen. Hastalığın tetiklenmesin. İlaçlarını aldın mı?
Aldım.
Melis'e haber verdiniz mi?
Yok. Yok, aramadım.
Eda, Melis'i arar mısın? İlk uçağa atlayıp gelsin.
Tabii, hemen arıyorum.
Babası haber verecek durumda değil.
Ha. Teşhis için ben giderim.
Geleyim ben de seninle.
Yok sen kal. Annemin desteğe ihtiyacı var, sen kal.
Nasılsın?
Morga girene kadar inanmak istemedim.
Baban çok kıymetli bir insandı. Demek ki hastalığıyla baş etmekte zorlandı da bize hissettirmedi.
Yavuz'la annem nerede?
Odalarına çıktılar, dinleniyorlar.
Onlar da perişan oldu.
Çınar belki yeri ve zamanı değil ama kafan rahat etsin diye söyleyeceğim. Şu Amerika'ya yerleşme işini erteleyelim biraz. Şu durumda aileni yalnız bırakamayız.
Sen harika bir eşsin. Çok özel bir kadınsın.
Her yerde adamları var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.